CNR KONFEK fuarımızda GÜNTİAD Başkanımız Sayın Mehmet Dalkıran ile birlikteyiz. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Öncelikle hoş geldiniz. Fuarımızla alakalı olarak görüşlerinizi almak istiyoruz sizlerden.
Şimdi pandemi sürecinden bu yana ilk defa böyle bir heyecanı yaşıyoruz. Tabii uzun zaman oldu, özellikle makine fuarının yapılmaması. Dolayısıyla bugün gerçekten sahada ciddi bir heyecan gördüm. İnanılmaz bir yoğun bir katılım gördüm. Bu da gelecekte aslında sektörümüzün nereye evrileceği noktasında bize bir fikir veriyor. Çok keyifli, çok güzel. Umarım bu fuarın hem sektöre hem ülkemizin geleceğine ve bu sektörün en azından dünyada rekabet edebilecek çok daha ciddi bir noktaya gelmesine vesile olur.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. Güneydoğu bölgesinde de sektörle alakalı olarak çok ciddi projeler gerçekleştiriyorsunuz. Bununla alakalı olarak da bilgi almak istiyoruz sizlerden.
Şimdi tabii hem işsizlik noktasında bölgemiz biraz yoğun hem de genç nüfustan kaynaklı. Bugün İstanbul'dan artık büyük firmaların birçoğu Anadolu'ya kayıyor. Diyarbakır ve Güneydoğu Anadolu bölgesi bu anlamda en avantajlı yerlerden bir tanesi. Çünkü hem 6. bölgenin vermiş olduğu teşvikler var. Bunun yanında genç nüfus ve işsizlik var. Sektörümüzde emek yoğun bir sektör. Dolayısıyla çok ciddi bir ivme kazandı. 90'lı yıllardan bu yana ilk defa Diyarbakır, daha önce İzmir'de kurulmuştu tekstil ihtisas OSB. Şimdi kentimizde kuruldu. Şu anda Van'da kuruluyor yine aynı şekilde. İhtisas OSB'nin gelişmesiyle birlikte birçok sanayici, büyük sanayicilerimizin yönünü Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine çevirmiş durumda. Tabii bu hem bölgenin kalkınması anlamında hem işsizliğin sorununu çözme anlamında bizim için çok değerli. Diyarbakır o anlamda hem modern tarafıyla hem de uluslararası bütün onaylar alabilecek bir altyapı kurulmuş durumda. Bizim sadece bir OSB'mizde hedeflediğimiz yaklaşık 50 bin kişinin istihdam edilmesi. Tabii bu sadece Diyarbakır için demiyorum. Aynı zamanda Van'da bu şekilde gelişiyor, Mardin'de gelişiyor ki son bir yılda en fazla yatırım çeken 3 ilimizden bir tanesi Batman, Diyarbakır ve Malatya. Dolayısıyla çok güzel gelişmeler var. Sektörel anlamda çok güzel gelişmeler var. Ve biz takipte olacağız. Bunu güçlendirip büyütmeye devam edeceğiz.
İnşallah bizler de sizleri takip etmeye devam edeceğiz.
Ediyor olacağız.
Son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Şimdi fuar demek yenilik demek. Fuar demek aslında sektörel anlamda bütün sektörler için bir araya gelmek demek. Dolayısıyla hem dergi anlamında hem fuar alanında mutlaka gelip görmeleri gerekiyor. Süreci takip etmeleri gerekiyor. Yenilikleri görülmesi açısından çok değerlidir. Herkesi o anlamda hem okumaya hem gezmeye davet ediyoruz.
Çok teşekkür